Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dragon City'ye yeni başlayan oyuncular için taş rehberi yapacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videolardan daha fazla gelir. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz ne, taş nedir? Öncelikle oyundaki taşları biliyorsunuz ne olduğunu. Dragon City'deki bazı işleri hızlandırmaya yarayan para birimi. Yani oyunda gelen anlamda hero küresi almakta falan kullanılıyor. Yumurta hızlandırmak, işte düğüm atlamak, cartçurt gibi şeylerde kullandığımız bu arkadaşa biz taş diyoruz arkadaşlar. E, Şimdi birinci yöntemimiz düzgün bir klana girmek. Güçlü bir klana nasıl girersiniz? O da zaten anlattığım videoları takip ederek, sıfırdan geçme serisini izleyerekten. Hesabınızı geliştirdikten sonra arkadaşlar güçlü bir klana girin. Yabancı ya da Türk fark etmez. Düzenli bir fullleyen klan sandığı bulun arkadaşlar. O sandıklardan bazen 155 taş, 200 taş falan filan veren ödüller oluyor. Ditlep'ten de bakabilirsiniz bu arada. Birinci yöntem sağlam bir klan bulmak. İkinci yöntem arkadaşlar kumar. Ejderhaya kurtara girersin. Ejderha kurtarda ne yaparsın işte amına koyayım. Girersin abi. Lassan. Şanslıysan buradan 200 taş bile düşürürsün yani. Kumar abi bu. Bunda çok anlatacak bir şey yok. Bunun bir taktiği yok. Bu rastgele tamamen. Üçüncüsü arkadaşlar düzenli taş al. Dördüncüsü Dragon City'nin anlaşmalı olduğu oyunlar var. İşte buraya giriyorsun amına koyayım mesela. Nerede abi o ada? İşte şu atıyorum Social Empires oyunu 40 seviye ol, 200 taş vereceğim kanka sana diyor. Oraya giriyorsun. O girdiği oyunda belirli seviyeye ve deneyim puanına erişiyorsun. Eriştikten sonra ne oluyor kanka? Eriştikten sonra sana 200 taş veriyor. Bu da çok basit bir şey yani. Yapacağın tek şey şu. Gireceksin. Dragon City'nin belirlediği şartlara bakacaksın. Oyun ile alakalı Google çeviriye yazabilirsin. ChatGPT'ye çevir. Artık nereden çevirtiyorsan çevir. Bu şartları gör. Oyunu oyna. Oyunu SS at ve sonra 200 taş aynı şekil hesabında olacak. Mobilde var şu an bu arada bir yerlerde ama nerede bilmiyorum. 3 ya da 4 ne sikimse artık. Ejderha TV'den düzenli bir şekilde izleyerek arkadaşlar. Ejderha TV'deki ödülleri toparlayarak buradaki etkinliklerden profesyonel kara para koleksiyonu yaparak işte buradan taş düşürebilirsiniz belki. Biraz daha şanslıysanız tabii. Ya buradan düşürsün 100 taş. Belki şansın varsa ona 50 bu kadar. 2 üçüncüsü abi düzenlilik yaparsın işte burada. Ne yaparsın abi? Düzenlilik savaşı işte yeniden doldu diyeceğim mesela. Ya düzenlilik yaparsın kanka işte amına koyayım. Ne yaparsın? Ejderhaları geliştirdikten sonra buradaki şeyler zaten genellikle çok kolay oluyor ve yani bitirdiğiniz zaman 4 taş mı 8 taş mı artık tam hatırlamıyorum. Bakacağız işte şimdi ne kadar veriyorsa işte o kadar. İşte ondan sonra arkadaşlar düzenli taşla buradan kasabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Onun dışında anlatacağım detaylı bir konu olarak arkadaşlar kesinlikle level atlayarak da taş kazanabilirsiniz. Genellikle nasıl yapabilirsiniz? İşte level atlayabilirsiniz. Level'dan kastımız ne abi mesela? İşte oyundaki tecrübe seviyemiz. O tecrübe puanı arttıkça oyun bilginiz de artıyor zaten. Genel anlamda etkinlikleri kasarak ve oyunlardaki elmas sandıkları açarak da bunu kazanabilirsiniz. Taşlar genellikle zaten oyun içerisinde elmas sandıklardan da düşüyor. Elmas sandıklarda Dragon City'nin etkinlik adalarındaki getirdiği kısımlarda oluyor ve grid parası sayesinde bunları açabiliyorsunuz. Grid parası zaten hani Kolay kasılabilen bir şey, onu da anlattım. Grid parası nedir ne değildir YouTube kanalımda aratıp bulabilirsiniz. Bir daha anlatmayacağım aynı şeyleri. Gerek yok yani, aynı bilgileri ısıtıp ısıtıp önünüze koymak çok saçma olur. Üçüncüsü de arkadaşlar ne oluyor genellikle? Dragon City'de mesela atıyorum başka ne yapabilirsiniz diye kafamda şu an düşünüyorum. Arkadaşlar pas kasın zaten, free bir şekilde taş kazanmanın en kolay yolu. Pas görevleri yapmaktır. Hani pas görevleri yaparsanız zaten çok rahat bir şekilde taş kazanırsınız. Onun dışında bu dediğim bütün hepsini çerçeveleyin arkadaşlar. Telaş da kasabilirsiniz arkadaşlar. Telaş nedir? Dragon City'deki bu arenalardaki sıralamalara gelen yeni bir güncelleme arkadaşlar. Bu arenalarda sıralamada arkadaşlar birinci ona 25 tane taş veriyor işte yani. Bunu kasarak da yapabilirsiniz. Bunu nasıl kasacağım ben falan filan derseniz de arkadaşlar zaten buradan günlük burada 5 taş falan veriyor hani. Düzenli olarak bu oyuna girip işte savaştı, yemekti, etkinlik toplamaydı, grid parası kasmaydı falan yaparsanız hani iyi bir sonuç alırsınız arkadaşlar. Nasıl iyi bir sonuç alırsınız? Yani basic kanka oyunun mantığı. Oyuna yani pas kas, işte oyuna gir, ekstra ödülleri topla, adaları oyna, etkinlikleri yap. Bitti kanka, bitti bu kadar. Yani bunları düzenli olarak yapıp sağlam bir klan bulduğunuz zaman zaten hani çok rahat bir şekilde gelişirsiniz oyunda. Oyunda gelişmek çok zor bir şey değil çünkü. Gel. Yani demek istediğim oydu arkadaşlar. Hani bu şekilde de çok rahat yapabilirsiniz. Bir saniye kapıyı açacağım. Şu arkadaş çıksın, 5 dakika bekleyin. Videoyu kesmeyi üşeniyorum. Güzel. Geldim. Neden çıplaksın diye sormayın amına koyayım. Bu sıcak evde tişörtüyle oturan gaydir bu arada ne? Yani demek isterim bu. Başka bir taktik olarak da ne söyleyebilirim sizlere? Yani bu kadar kanka, hani söyleyebileceğim başka bir şey yok. Oyunda bunları düzenli yaparaktan da kazanabilirsiniz. Elmas sandık aklıma gelmiyor şu anda. Ha, Ejderha Kurtar var. Ejderha Kurtar'dan da çok güzel bir şekilde elmas sandık düşürebilirsiniz arkadaşlar. O çok güzel bir taktik bana kalırsa. Ejderha Kurtar'dan yapın ya. Ejderha Kurtar'dan yapın. Hakikaten daha kolay olur. Öbür türlü zaten yapmak bir tık daha fazla kolay yani zorlar sizi arkadaşlar. Ejderha Kurtar'dan yapmak daha işinize yarar yani. Onu da söylemeden geçemeyeceğim bu arada. Benim için video bu kadar şu an. Hani aklıma gelen şeyler bunlar arkadaşlar. Sağlam klan bulun, pas kasın, işte elmas sandık açın. Onu da Ejderha Kurtar'dan ya da etkinliklerden alabilirsiniz. Düzenli Ejderha TV izleyin. Aynı zamanda düzenli seviye atlarsanız zaten oradan da XP geliyor arkadaşlar. Hani benim anlatacaklarım bu kadar aslına bakarsanız. Çünkü hani daha fazla anlatacak bir şeyim yok. Ve şunu da söylemem gerekiyor. Sizinle yani şu ana kadar anlattığım bütün teknikler sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Oyunun temelde yapı taşı hala aynı olsa da bir sürü özellik falan geliyor. İşte ejderha maratonudur, cartadır, curtudur falan. Ya bir de maraton neden kasmadığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü oyun kasmak bana artık anlamsız ve zamandan çalma gibi geliyor. Zaman gibi değerli bir para birimini sadece ben takipçilerime içerik üretmek için harcıyorum ki bu da zaten hani hatırınız var diye yani. Yoksa çok da bu oyunu umursadığımdan falan değil yani. Süleyman zaten benim hesabı kendi isteğiyle oynuyor. Onun o ikimizin ortak hesabı. Bu tamamen benim hesabım değil artık.
Mevzu bu. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.